Saatini ayarladı. İlk düdük geldi. Kayseri'de maç başladı. Benjamin Stambouli top kaybı. Gavranovic. Gavranovic'le çıkıyor ev sahibi takım. Mehmet Yam hemen solunda. Gavranovic kendi gitti. Bıraktı sağ tarafa Kemen. Sağ çapraz vurdu dışarıya. Olivier Kemen. Korner. Samet. Samet'ten sol kanada uzun top. Onyekuru kontrol. Onyekuru yerde kaldı. Şimdi düdük geldi. Rodriguez'in itirazı var. Ramazan'ın da itirazı var. Kart çıktı. Ramazan Civelek sekizinci dakika maçtaki ilk sarı kart. Rodriguez. Rodriguez'den pas. Devamında hareketlenmedi arkadaşının attığı topu ama şimdi kazandı. Top yine konuk takımda Ndiaye. Badu Ndiaye sol tarafa bıraktı, Belhanda içeride. Çevirdi içeri. Kontrol, şut ve gol! Top ağlarda Badu Ndiaye. on üçüncü dakika Adana Demirspor deplasmanda öne geçiyor Ndiaye ile. Çok iyi paslaştılar ve golü buldu konuk takım Badu Ndiaye on üçüncü dakika. Mario Gavranovic derinlemesine attı savunmanın arkasına doğru. Gözler maçın hakeminde, oyun devam ediyor. Top Ertaç'ta. Volkan Bayarslan yardımcısına baktı, devam ettirdi. Birer oyuncu iki takımdan yerde. Oyun devam ediyor şu anda. Mame Thiam burada yerde kaldı. Penaltı bekledi Yukatel Kayserispor. Mame Thiam'ın Samet'le mücadelesinde. Kevin Rodriguez. Rodriguez yerden iyi noktaya Onyekuru nefis çalım attı. üçe iki Onyekuru, ara pas Akintola. Akintola o da çıkardı. Onyekuru vurdu. Kaleci Bilal çıkardı. Atak devam ediyor. Onyekuru aldı soluna. Pasını da aktardı. Belhanda ceza sahası içi. Önünde kalacak mı kaldı? Kaleye sırtı dönük dışarı çıkardı. Ndiaye sol ayak şut, savunma ve korner. Çok etkili geldi Adana Demirspor.
Svensson. Belhanda aldı. Belhanda'dan ara top Onyekuru ceza sahası içi, son anda kaleci Bilal uzandı. Maçın hakemi penaltı dedi. Volkan Bayarslan penaltı diyor. İtirazlar var Yukatel Kayserispor cephesinde. İşte pozisyon değerli futbol severler. Belhanda'nın ara topu. Onyekuru uzandı Bilal. Onyekuru yerde. Volkan Bayarslan penaltı diyor. Evet, bekleyin dedi Volkan Bayarslan. İzleme tavsiyesi geldi. Monitörün başına gidiyor. İzledi ve iptal etti. Lionel Karol. Kemen pas hatası yaptı Emre Akbaba. Kazandı topu. İşte bu pozisyonda sakatlandı Emre Akbaba. Onyekuru şimdi ceza sahası dışına, iyi noktaya Belhanda. Aldı sağına, açı aradı. Belhanda dışarıya. Younes Belhanda çok yaklaştı. İkinci golü Adana Demirspor. Direkt dibinden dışarı gitti. Belhanda'nın şutu. Semih'ten uzun top. Onyekuru önüne almaya çalıştı. Onyekuru bırakmadı mücadeleyi. Onyekuru top ağlarda. Henry Onyekuru. Rakip ceza sahası içinde ekmeğini taştan çıkarttı, golü attı Onyekuru. Dakika altmış beş, iki sıfır. Uzun top Semih'ten. Onyekuru'dan kontrol. Önce kaybetti. Tekrar kazandı. Sonrasında golü attı Onyekuru. Onur'un pası Cardozo. Cardozo baktı içeri. Cardozo şimdi yaptı ortayı. Gavranovic! Hemen cevap geldi. Mario Gavranovic çok çabuk cevap verdi. Kayserispor iki bir. Arka arkaya goller. Cardozo adrese teslim orta. Gol Mario Gavranovic. Şimdi Belhanda topu aldı. üçe üç pozisyon Belhanda ceza sahası içi. Assombalonga kaleci Bilal çıkardı. Bilal gole izin vermedi Assombalonga'nın şutunda. Gökhan'dan çalım. Gökhan gitti. Bir çalım da attı Gökhan. İyi iş çıkardı sağ kanatta. Pasını da aktardı. Şimdi Emrah Başsan. Emrah baktı içeri. Yaptı ortayı. Kafa gol! Cardozo attı. Kayserispor iki sıfırdan geri döndü Cardozo. altmış yedide asisti yapan Cardozo. Emrah Başsan'ın ortasında kafayla skoru eşitledi. Nefis gol. Sağ kanadı kullanıyor yine Yukatel Kayserispor. Ceza sahası içi Emrah Başsan çevirdi. Şimdi Mane vurdu. Nefis uzandı Ertaç. Mane vurdu, Ertaç çıkardı. İnanılmaz pozisyon son saniyelerde. İnanılmaz uzandı. Uzadı Ertaç adeta. Maçın en güzel kurtarışlarından birisine imza atıyor Ertaç.
Volkan Bayarslan bitirdi. Kayseri'de kazanan yok değerli futbol severler. Maçın sonucu Yukatel Kayserispor iki, Adana Demirspor iki.